Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma hayrı. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'a hamdolsun Karaman'ımızda kardeşlerimizle birlikte iftar sofrasında duaların geri çevrilmediği vakitte beraberiz. Biraz önce hem il sorumlumuz Abdurrahman hocamız, hem şube başkanımız Şahabettin başkanımız çok güzel bir duada bulundular. Bu dua edilen yer bizim için herhangi bir yer değil. Dünyada birçok yerde mazlum coğrafyalar var. Şu anda fiili olarak 300'den fazla noktada savaşların, işgallerin olduğunu söylüyorlar. Bu 300'den fazla işgallerin olduğu yerlerin büyük bir çoğunluğu İslam beldeleri, İslam coğrafyaları. Hepsi için Rabbimiz onlara bereket versin, bu zulümden, bu sıkıntıdan kurtarsın. Ancak bizim için bir iman meselesi olan ilk kıblegahımız Mescid-i Aksa'mız açısından zulüm 1947'den beri devam ediyor. Binlerce, on binlerce kardeşimiz ruhunu teslim etti, şehadet şerbetini içti. Allah o coğrafyaları, o kardeşlerimizi bu sıkıntıdan, bu problemlerden kurtarsın kıymetli kardeşlerim. Hamdolsun başı rahmet, ortası mağfiret dediğimiz, rahmet bölümünü geçtiğimiz, başı rahmet bölümünü geçtik, 10 gün geçti. Mağfiret bölümünü de bitirdik dün itibariyle son 10 günlük bölümüne girdiğimiz mağfiret bölümündeyiz. Rabbimiz bu mübarek Ramazan ayından alarak gitmeyi nasip etsin. Ne demek alarak gitmek? Bakın birçok güzellikler var. Cenab-ı Mevla bu mübarek aya birçok rahmeti, birçok bereketi vermiş. Mübarek Ramazan ayı bir Kur'an ayı değil mi kıymetli kardeşlerim? Türkiye'nin neresine gidersek gidelim, Karaman'ımız Orta Anadolu'da maneviyat dolu olan illerimizden bir tanesi. Hanım kardeşlerimiz de, beyler de, büyüklerimiz de mahallelerde mukabeleler okuyorlar. Evlerde mukabeleler okuyorlar. Herkes fert fert hatimler gerçekleştiriyorlar. Niçin? Mübarek Kur'an iklimine girdiğimiz için, Kur'an ayının içerisinde bulunduğumuz için hep beraber bu rahmetten, bu bereketten istifade etmek istiyoruz. Bu çok güzel. Ancak kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayı bizim için bir eğitim, bizim için almamız gereken önemli derslerin olduğu bir ay.
Tabii Kur'an ayı, ancak öbür taraftan bu ayda bu eğitimi alalım, Kur'an-ı Azimüşşan'ın hem hatimlerini gerçekleştirelim, öbür taraftan Rabbimiz bize ne emrediyor, hayat rehberimiz olan bize ne yapmamız gerekliliğini, hayatımızı nasıl idame ettirmemiz gerekliliğini ve Kur'an merkezli bir hayat tanzimine girmemiz gerekliliğinin eğitimini veriyor muhterem kardeşlerim. Bakın biz Allah'a hamdolsun Milli Gençlik Vakfı, Anadolu Gençlik Derneği, Milli Görüş Teşkilatı'nın bir kuruluşuyuz. Tam 53 yıldır bir mücadele içerisindeyiz. Neyin mücadelesini veriyoruz muhterem kardeşlerim? Rabbimizin ortaya koyduğu Kur'an'ın hükümleri sadece okunan değil, hayat nizamı olarak bütün dünyada hakim olsun mücadelesini veriyoruz. İnşallah bu gayretin içerisindeyiz. O açıdan muhterem kardeşlerim, bu aydan alacağımız derslerden bir tanesi Kur'an-ı Azimüşşan'da ifade edilen emirlerin hayata tatbiki ve yıl 12 ay Kur'an merkezli bir hayat nizamının mücadelesini vermek. Yine muhterem kardeşlerim, mübarek Ramazan ayında ne yaparız? Zekatlarımızı özellikle bu ay vermeye çalışırız. Daha çok kazanalım diye. Fitrelerimizi veririz, fidyelerimizi veririz, sadakalarımızı veririz. Aç açıkta olan insanların halleriyle, dertleriyle dertlenmenin gayretine gireriz. Niçin muhterem kardeşlerim? Bakın imsakla birlikte başlayan, iftarla birlikte niyet ettiğimiz, iftarla birlikte açtığımız bir iftar, bir oruç sürecinin içerisindeyiz. Aç duruyoruz değil mi? Orada bir sürü hikmet var. Kuru kuruya aç olmak değil, yeryüzünde açta açıkta olan insanların haliyle halleşmek, onların derdiyle dertleşmek. Ortalama her 10 saniyede bir tane insanın açlıktan öldüğü bir dünyanın içerisindeyiz. Şimdi muhterem arkadaşlar, bir muhasebe açısından söylüyorum. Bakın önümüzde çeşit çeşit nimetler var. Bir sürü imkanlarımız var. Sadece bugün değil, evimizde sahur yaptığımızda, çevremizde iftarlar yaptığımızda, Ramazan dışındaki vakitlerde de birçok nimetle beraberiz değil mi? İnsanoğlu ne yazık ki çok yoğun nimetlerin içerisinde olduğunda yanı başındaki kardeşini bak göremiyor. Açıkta olan insanların, sıkıntı içerisinde olan insanların hallerinden anlayamıyor. İşte Ramazan ayı aç ve açıkta olan insanların da eğitiminin verildiği bir ay. Biz milli görüşçüler olarak Anadolu Gençlik, Milli Gençlik Vakfı ve bütün MİLKO kuruluşlarımız olarak neyin mücadelesini veriyoruz?
53 yıldır rahmetli Erbakan hocamız bize 3 tane temel cümleyi emanet ediyor. Ne diyor? Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünya idealini zihnimize kazıyor. Niçin muhterem kardeşlerim? Sadece Karaman'daki insanlar rahat etsin, sadece Türkiye'deki insanlar rahat etsin, sadece Müslümanlar rahat etsin mücadelesini vermiyoruz. Yeryüzündeki 8 milyar insanın mücadelesini veriyoruz. İşte Ramazan ayında aldığımız o oruçtaki hikmetlerle birlikte aç açıktaki insanların halini anlayarak muhterem kardeşlerim. İşte bizim mücadelemiz bir tane dahi insan o aç açıkta kalmasının mücadelesini veriyoruz. Yine kıymetli kardeşlerim, mübarek Ramazan ayı açısından birçok programlar yapılır, birçok çalışmalar yapılır. Her şey belki konuşulur ama bir şey sadece milli görüşçülerin bizim konuştuğumuz şeydir. Ne yazık ki öyle. Keşke herkes konuşsa. Tabi Ramazan'da oruç konuşulur, iftar konuşulur, Kur'an konuşulur, mukaveleler konuşulur, insanlara infaklar konuşulur. Ancak Ramazan'ın bir cihat ayı olduğu, yeryüzünde hakkın ve adaletin tesis edilme mücadelesi olduğu ne yazık ki konuşulmaz. Hepinizin malumu muhterem kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir cihadını 17 Ramazan'da gerçekleştirdi. Mekke'nin fethi Ramazan ayında gerçekleştirildi. Tarihe baktığınızda Endülüs'ün fethi Ramazan ayında gerçekleştirildi. Birçok fethi Ramazan ayında gerçekleştirildi. Yani bu bize neyi gösteriyor muhterem kardeşlerim? Ya bugün orucuz, sıkıntı içerisinde şöyle kenara çekilelim, sadece orucumuzu tutup teravihe gidelim yeter meselesi değil. Yeryüzündeki bütün insanların huzura ve refaha kavuşması için cihat gibi bir mesuliyetimiz olduğunu, gecemizin gündüzümüze katılarak cehd etmemiz, çalışmamız gerekliliğinin mesuliyeti muhterem kardeşlerim bugün bize Ramazan ayında yükleniyor. O açıdan bu mübarek Ramazan ayının şu son 10 gününe girdiğimiz vakitlerde bize emanet edilen 30 yaşın altındaki 45 milyon gencin huzuru, refahı, saadeti için gecemizi gündüzümüze katarak çalışmak gibi bir mecburiyetimiz var. Allah gayretimizi artırsın, istikametten ayırmasın, son nefese kadar koşmayı hepimize nasip etsin. Ben tekrar bu güzel organizasyonu yapan Karaman Şube Başkanımıza ve kıymetli teşkilat mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Rabbimiz bu mübarek Ramazan'dan ders alarak ayrılmayı, ömrünü Ramazan gibi geçirmeyi hepimize nasip etsin. Davamıza muzafferiyetler, davamıza birlik ve beraberlikler nasip etsin diyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'a emanet olun.
Kıymetli Genel Başkanımıza bu veciz konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Allah kendisinden razı olsun. Ve günün hatırasına bir hediye takdimimiz olacak. Şube Başkanımız Şahabettin Gezen Bey tarafından hediyemiz takdim ediliyor.